Aynen.
Sek ikimiz de şey, gol yersek olsun bak.
Hayır, gol yersek
Şimdi olmazsa normal maç yapacağız. Yine aynısı, gol yersek.
Maçı yesek beş tane değil mi?
Çok şey olur.
Zor, zor olsun oğlum.
Ah.
Ama Alp artık psikopata bağladı, habire yiyor.
Şimdi
Da internette yediği için
aynen.
geldik şu an.
Türkiye olalım mı?
Türkiye, aynen Türkiye.
Dur.
Ben şimdi üç kere basıyordum, yok.
Aa. Şimdi
Bence Burak çıkan, Burak yavaş değil mi?
bakalım. Teknik iyi.
seksen iki koşuyor kanka, olsun iyi.
Yunus, Volkan bence de.
dört şut'a al bence. Bizim klasik taktiğimiz. Savunmaya çok dikkat. Arkadaşlar hücum yaparız da savunma önemli ya.
A.
Ee, şey abi Hakan yok mu? Hakan
O yok, o banlandı ya.
abi Hakan'sız zor olacak.
Mehmet Topal Arda Oğuzhan iyi ortası.
Batu kardeşim, evimize hoş geldin tekrar bak.
Baskın bak, baskın yedik.
Yıkandın.
Bazı o da baskını yedik. Ya da bilmiyorum. Yunus oynasın. Bilmiyorum. Arda şu an oyunda M O.
Dur, hangi pozisyonlarda oynuyor? Sağ kanat oynuyor.
Hakan. O zaman ben aynen Arda'yı sağa çekelim. Yunus M O oynasın.
Aynen böyle oynayalım.
Mehmet Topal oynasın.
Sol İsmail Köybaşı'yla Caner'i alalım.
Caner'i alalım.
Volkan Babacan iyi.
E, aş- aşağıya bak be.
Ömer Toprak yok.
Yedeklerimize bakalım kimler var.
İyi ya.
Kamay, e, Okan Yokuşlu'yu yedekleri alalım, sonradan sokarız o Okay'ı.
Cengiz. Cengiz de var.
Aynen.
Emre Mor yok ama.
Emre, aynen Emre Mor yok. Onu söyleyecektim.
Şimdi.
Aratalım bakalım.
Dur, konuk yok dedi, dur. Konuk nasıl yok hocam?
Üç kere bastım, ben şimdi geliyormuşum.
Aynen.
Oturma ekleniyor konuk. Ben konuk oluyorum.
Sen biraz şuraya yaklaş, gözükmüyor çok. Ben kaydım.
<laughs> Tamam aynen şu an gözüküyoruz. Keşke.
Konuk eklendi, tamam. Ara dedim.
Ekleyelim. Hadi bakalım.
İnşallah atmaz, böyle daha eğlenceli olur çünkü.
Aynen.
Ya da yayında yapmayız işte, video.
Bir de zor bayağı oğlum ya. Hani Türkiye ile yapıyoruz bir de bunu.
Aynen.
Ha bu arada çok sezon oynamadın herhalde.
Ya işte bir maç yapmışım.
<laughs> O da yenilmişsin.
Ben sezon oynamıyorum.
Biz zaten çok FIFA oynamıyoruz. Yani oynayınca kariyer oynuyoruz zaten de.
Aynen, kariyer. Online'da çok şey yok. Çok online.
Ama ben
Zaten ult, para olsa ultimate diyeyim.
ama e, bu arada arkadaşlar eğer e, N B A'nizde FIFA'nızda varsa para yatıracaksanız kesinlikle N B A'ye yapın, yatırın çünkü çok
FIFA çok yüz K'lık paket altmış lira yani.
Bubble'da. Toto doksan dört.
Bakalım. Bu benim. Mavili benim. Sen kırmızısın. Aşırtayım bir. Caner geliyor aşırtı. Acaba hangi takım?
İnşallah bir milli takımdır. Böyle bir Yunan, Yunan gelsin, bir denize dökelim onları.
Oh.
Bu arada Panathinaikos da Fener denize döktü gerçekten.
Aynen.
Ya orada te- tebrik ediyorum. Ben Fenerli değilim ama tebrik ederim.
Efes de yendi. Efes de yendi.
Ay, şey Daçka da yendi Real Madrid'i.
Olympiakos'u. Daçka'da Real'i yendi herkes.
İnşallah şöyle iki Türk takımı e, finale çıkar.
Bir yayını kapatalım mı? Video mu açalım, öyle mi yapalım? Belki ondandır çünkü. Ç- buradan çıkamıyoruz da değil mi? Arkadaşlar bir yayını kapatıyoruz. Ee, geleceğim. Videoyla geleceğim.